İnanç dediğim şey aslında kişi, durum, olay ve nesneye olan bağlılığımdı benim.
Hı hı.
Bunların uzantısında zaten inançlarımın uzantısında ben davranış sergiliyorum. Evet, şimdi harekete geçtiğim zaman hemen toparlayayım ben burada. Bir direnç ortaya çıkıyor. Şimdi ben harekete geçmeden neyin bana direnç olduğunu fark edemem.
Hı hı.
Öncelikle direnci fark edebilmem için harekete geçmem lazım. Yani burada psikolojik olarak mı, fiziksel olarak mı bir direncim var ben? Bunları çözebilmem için ne yapmam lazım? Bir adım atmam lazım öncelikle. Şimdi baktığım zaman benim psikolojik olarak bir direncim varsa hocam ben bunu nasıl öğrenebilirim, nasıl keşfedebilirim?
Kesinlikle. Aslında şöyle Şafak Hocam, güzel bir soru sordunuz. E, kişilerin çoğu zaten hem sürecin içinde belki kilo problemi yaşayan birçok insanın da problemi bu oluyor. Yani kişiler zaten harekete karşı bir direncin olduğunun farkında değiller ya da ideal bedene karşı bir direncin olduğunun farkında değiller. Ve inanç sistemindeki bu problemli düşünceler de hem onu ideal bedenden uzaklaştırıyor hem hareketsizlikten uzaklaştırıyor. Belki de bu noktada e, dirençle istemiyor olmayı çok karıştırıyorlar. Yani kişiler sürecin içinde belki ya da hayatın içinde harekete et, hareket etmenin ne demek olduğunu bildiğini sanıyorlar belki de. Çünkü sadece hareketi kilo verme aracı olarak görüyorlar, zorundalık olarak görüyorlar, mecbur hissederek kendilerini motive etmeye çalışıyorlar. Ve bir noktada bu da insan hayatında direnç oluşturuyor. Ama tabii ki de kişinin harekete verdiği anlam ne? Yani hareketi ne olarak görüyor? Zaman kaybı mı? Tasarruf mu? <laughs> Aynı şekilde yoruculuk.
Yorucu.
Hani şey gibi oluyor, hareketin bedeni beslediğini ve zihne iyi geldiğinin farkında olmadan neyin neye iyi geldiğini bilmeden yapmaya çalıştıkları için ve sadece tek amaç kilo verme olduğu için kendi süreçlerinde hareket etme noktasında ve bu inançlar da bilinç üstünde çok fark edilir olmadığı için e ne oluyor? Her kendine böyle baskı ve zorundalık hissiyle eyleme geçirdiğinde belki iki üç gün yapıyor ama dördüncü gün yok. Ya da hareket özgürlüğü vermiyor. Ne zannediyor mesela hareketi? Spor salonlarında yapılan bir eylem gibi görüyor. Ama biz diyoruz ki hareket hayatın içinde her zaman bizimle aslında.
Kesinlikle öyle. Bir de peki hocam şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Geçmiş tecrübelere dayanarak bir direnç oluşturuyor olabilirler mi?
Hı hı. Kesinlikle mesela şu olabiliyor Şafak Hocam. E, geçmişte bir spor deneyimi olan kişiler e, belirli bir travma ya da yaşadığı olumsuz e, durumlarla karşılık hareketten kesilebiliyorlar. Yani bizim duygularımız yemeğe ittiği gibi, duygusal beslenmeyi tetiklediği gibi bizi duygularımız çok eylemsiz de bırakabiliyor, çok hareketsiz de bırakabiliyor. Hani bu depresyonun zaten depresif duygu durumunun da bir yanı olabiliyor. O kronik yorgunluk, ruhsal yorgunluk dediğimiz nokta aslında. Ve kişi zaten e, bunun farkında değil. Yani aslında bedeni yorgun değil, zihni yorgun. Ama zihinsel yorgunluğunu da hareketin iyi gelebileceğini bilmiyor. Yani sadece bedensel bir antrenman değil, zihinsel de bir antrenman aslında hareket. Belki hani eyleme geçme noktasında e, o duygularıyla çalışıyorsa kişi ya da gerçekten onun m, uzanmak ya da uyumak değil, belki hareket etmek, hayatın canlılığını, hayatın içinde kendini daha fazla hissedecek.
Hareket etmek.
Çünkü kişi bu duyguları yaşarken zaten Hayata karşı bir yabancılaşıyor, bedenine karşı yabancılaşıyor ve bedeninden kaçındıkça, dış ortamlardan kaçındıkça bu zaten problem hayatında bir kısır döngü gibi devam ediyor. Yani biz mesela depresyon sürecinde olan e, danışanlarımızla, özellikle yatılı hastalarla çalışırken geçmişteki iş deneyimimde biz ilk verdiğimiz B D T ödevidir bizim e, yürüyüş.
Yürü.
Hani yürüyüş çünkü ya da kesinlikle ya da bir koşu bandında yapılan yürüyüş, hani bir dışarıda o havayı
Hem bedeni hem zihni hem harekete geçiyor.